Hoday'ın ikinci bölüm. Çok kötü bir yer burası. Hoday'ın üçüncü bölüm. Dostlar sizin planınız şu. Güney Kuzey Amerika Antarktika doktora. Oraları insanı etkisine getirip Rio de Janeiro'ya gideceksiniz. Ve orada Ümit Burnu'na Kahire'ye geçeceksiniz. Avustralya, ama Avustralya, Okyanusya, Asya Avrupa'ya doktora. Sizler de on, yine onları etkisiz hale getirip Aşkabat, Aşkabat demişim. Ulan Batur'da yapacaksınız. Ulan Batur'da yapacaksınız. Ulan Batur'dan da Kahire'ye geçeceksiniz. Hoday'ın dördüncü bölüm. Çalış, çalış, çalış. Hoday'ın beşinci bölüm. Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipiyle inme sakın ha koyuya. Ya gece on iki sabah altı mesai mi olur lan? Hoday'ın altıncı bölüm. Planımız uygulamaya sokmak için etkisizlik. Ha. Hoday'ın yedinci bölüm. Biz de etkisizlik yaptık. Kısa bölümler gelecek, geliyor şu anda, farkında mısınız? Bayağı kısa bölümler bir de. Hoday'ın sekizinci bölüm. İki çocuğuz biz lay lay lay. Evet. Hoday'ın dokuzuncu bölüm. Hadi. Hoday'ın onuncu bölüm. Kendime.